Yerli üretilen cevizin aroması, lezzeti, tazeliği hiçbir ithal rakip ülkemizde yok.
Kalite, kalibrasyon e, ve randıman şu anda dernek üyelerimizin de çabalarıyla dünya standartını yakalamış durumdadır.
Sofralarımıza neredeyse sıfır karbon ayak iziyle geliyoruz. Bu sektörün geleceğine inanıyoruz, potansiyele inanıyoruz. Çünkü Türkiye çok ciddi bir ceviz tüketicisi. Bunun altını çiziyorum. Dünyadaki ilk üç sıraya giriyor. Çin, İran ve Türkiye hakikaten dünyanın en büyük ceviz tüketicileri arasında ve biz yetiştiriciler olarak çok önemli ve çok büyük bir pazarın ortasındayız. Bizim Çin cevizine ihtiyacımız yok tüketici olarak, toplum olarak. Biz de buradayız. Yerli üretimi seçin lütfen. Kuru yemişçinize gittiğinizde, alıcınıza gittiğinizde, süpermarkete gittiğinizde lütfen rica ediyoruz yerli üretim mi diye bakın. Çünkü yerli üretilen cevizin aroması, lezzeti, tazeliği hiçbir ithal rakip ülkemizde yok. Biz e, dükkan raflarına, e, sofralarımıza neredeyse sıfır karbon ayak iziyle geliyoruz. Ama Çin'den gelen, Şili'den gelen, Kaliforniya'dan gelen cevizlerin e, hepsinin arkasında ciddi bir karbon ayak iziyle geliyorlar. E, Türkiye'nin de e, iklim anlaşmasını Fransa'da imzaladığımız bu yıl e, buna daha da toplum olarak özen göstermemiz gerektiğine inanıyorum.
Teknik tarımın yapılması cevizde dünya standartını yakalamakla özdeş, e, kalite, e, kalibrasyon e, ve randıman şu anda dernek üyelerimizin de çabalarıyla dünya standartını yakalamış durumdadır. Ceviz üreticiler küçük büyük hiç fark etmiyor. TürkiyeninÜretimi e, yerli cevizin kalite ve standartlarının artması için doğru besleme ve doğru yaklaşım önemli.